Uzaktaki tam
Orçun ölmek üzere içeride bir tanesi.
Öldü.
Tamam mı? Bitti mi?
Beton Kadir adamın ismine bak.
<laughs>
Tanımıyorum. Tanımıyorum.
Sağdaki.
Aa, sağda buggy var. Adam var, adam var, adam var, adam var, adam var. Öldük. Kadir öldük. Kurtar bizi Kadir.
Az bir cana bak, dur geliyorum.
Oğlum iki takım mı varmış burada lan?
Ya ben de oyunun içine sıçacağım.
Kadir, Kadir buradayım Kadir.
Sıçacağım.
Ölüyorum. Bırak beni, bırak, adam geldi. Yoldan karşıya geçiyor. Şimdi adamını kaldırıyor kanka. Geliyor bak, yoldan karşıya geçiyor. Geliyor, geliyor. Solda.
Dur.
Sol.
Dur.
Vay kansızlar. Oo, adamlara bak.
Aha adamlar burada.
İçine gördüm. Bize mi sıkıyorlar lan?
Yok.
Niye indin oğlum arabadan? Kanka bu.
Burada oynamayacak mıyız?
Aa, 30 saniye sonra öleceğiz. Adamlar geldi.
Niye öldük lan? Sen çok şey yapıyorsun ya. Panik yapıyorsun Orçun'um.
Cam oyunu. Sen bir adam aldın. Sağdan açılan var mı acaba?
Var var.
Nerede?
Şu ağaçta.
Enemies ahead!
Bayılttım onu.
Süpersin. Bu adam geçti ya, bir tanesi tepeye çıktı kesin. Yeşilli nerede?
Yeşili de ağaca arkadaşını kaldırmaya gitti.
Tamam geliyorum.
Ama şimdi şuradan ben şu hop şu ağaçta hacı.
İnfo atsana reis. Tamam.
Enemies ahead!
Sana şu an açık vermeleri gerekiyor. Aynen. Diğerini de bitir.
Ha?
Sana açık veriyorlar şu an.
Bitiremiyorum ki.
Bana kapalı. Kill geldi.
Bu iki kişi geldi. Sonra ikisi de öldü burada.
Toplamda 3 kişi öldü. Hepsi de bayıldı. Bak tepemizde. Durdu.
Araba geliyor.
Tepemizde durdu kanka adam. Arkadaşları kesin. Dikkat et.
Oo, bir araba daha geldi oraya. Bak bir araba daha geldi oraya olsun, gördün mü?
Baygın adamı al. Baygın adamı. Nerede o? Kaçırmayalım onu. Baygını göremiyorum.
Göremiyorum. Göremiyorum baygını şu an. Ben de göremiyorum.
Vurdum bir tane. Bir daha vurdum.
Nerede?
Hepsi öldü kanka. Ama aşağıda adamlar var. Şurada.
Bir kişi.
I got supplies.
Orada bir adam kaldı.
Bir kişi var, bir kişi var.
Aynen.
Son adam.
Şurada ha, haberin olsun.
Enemies ahead!
Ben sıkmıyorum adama. Sağına soluna sıkıyorum, haberin olsun.
Ben şuraya oynayacağım.
Enemies ahead!
Bak adamı görüyorum şu an, sıkmıyorum.
Enemies ahead!
Bak yanına sıkayım. Ya da ayağından vurayım bir tane.
La vur vur.
Sana geliyorum, bekle biraz dur. Ağrı kesici aldım bir tane eline.
Sana geldim İstanbul. Allah, adam burada önümde. Helal. Eline sağlık.
Bu da benden.